Oğlum siyaset kolay bir şey lan. Birkaç tane popülist vaat veriyorsun. Sonrasında bazı konularda kendi görüşlerini belirtiyorsun. Oluyor. Ne diyorsun mesela? Ekonomiyi çok güzel yapacağım. Teröristleri vuracağız. Onu yapacağız. Bunu yapacağız. Biz sadece iyi şeyler yapacağız. Cart curt. Ama Türk siyasetine baktığımız zaman verilebilecek bu kadar kolay vaatler varken adamlar o kadar garip vaatler veriyor ki aklımız karışıyor. Bu zamana kadar binlerce boktan vaat duydum. Ama bu kadar boktanını gerçekten duymamıştım. Bu yüzden de Sayın Fatih Erbakan'ı tebrik ediyorum. Kendisi bu rekoru AK Parti'nin elinden almış oldu. Söylediği şey ne biliyor musunuz? Geliyor, hazır mısınız? Zinanın suç sayılması için bize oy verin. He, basbaya. Zinanın suç sayılması için bize oy verin. Hatta arkaya şarkı falan da koymuş. Oraya da yazmış yani, artık hangi cesaretle yazdıysa. Zinanın suç sayılması için bize oy verin. Oğlum şeriat geliyor lan, farkında mısınız? Ama buna rağmen hala bazılarınız ikinci turda ben oy vermeyeceğim diyebiliyor. Bu saatten sonra bunu hala diyebiliyorsanız bence utanmanız lazım. Çünkü bu adamlar göz göre göre şeriatı getiriyorlar şu anda. Hüdapar 1, Yeniden Refah Partisi 2. Oğlum bu iğrenç vaatler ne lan böyle? Sen laik bir ülkede nasıl zinayı suç sayabilirsin? Şimdi bunun dinen yasak olduğu bir gerçek. Ancak Türkiye'de sadece Müslümanlar yaşamıyor. Ki sadece Müslümanlar yaşıyor olsaydı bile bunun bir ülkede yaptırımları olması çok saçma. Çünkü sen bunu yaptığın zaman mesela bir dini inancın varsa eğer ki öteki tarafta cezasını çekeceğin zaten yazıyor. Bu dünyayla öteki tarafı niye bu kadar karıştırıyorsunuz? Yani bırakın dini inancı olmayanları, olanların bile günahlarına karışmaya hakkınız yok sizin. Buna karar verebilecek durumda değilsiniz siz. Ayrıca bunu nasıl suç sayacaklar çok merak ediyorum. Oldu olacak insanların yatak odasına kamera koyun. Dur kameradan izleyelim bakalım kim seks yapıyor. Kim ayıp şeyler yapıyordur izleyeyim bakayım. Heh. Bunlar ayıp şey yapıyor, kesin evli de değillerdir. Yaz bakayım bunlara artı 5 yıl. Niye? Seks yaptılar. Hizbullahçıları salmasını biliyorsunuz ama. Kafa keseceğim diyen adamı salmasını biliyorsunuz ama. Bunlar sizin için suç olmuyor. İnsanların yatak odası suç oluyor, öyle mi? Aferin size, tebrik ederim. Hayır, bir de seks yapmak insanlara zarar veren bir şey de değil. Sen bunu ne hakla suç sayabiliyorsun? Bırak insanlar ne yapacağına kendi karar versin. Burada başkasına bir zarar mı veriyorsun? Hayır. Kendine bir zarar mı veriyorsun? Yine hayır. E o zaman bu hiçbir ülkede suç sayılabilecek bir şey değil ki. Bana göre asıl bu adamın yaptığı şey suç. Çünkü bu adamın verdiği vaat anayasanın ilk 4 maddesini ihlal ediyor. Sonuç olarak laikliğe karşı bir madde bu. Bu ülkenin çoğunluğunun Müslüman olması bizim Müslüman bir ülke olduğumuz anlamına gelmiyor. Bu yüzden de herhangi bir dine bağlı olarak yönetilmek zorunda değiliz. Anayasaya göre bunu tartışmak dahi bir suç. Ama bunu bir siyasetçi yapıyor. Hem de Erdoğan'ın ittifakında olan bir siyasetçi. Gerçi Erdoğan'dan ne beklenirdi ki? Din kitap Allah diye diye bütün seçimleri kazandı. Halk çoktan uyandı ama kendisi bunun farkında değil. Sandıkta muhtemelen cevabını alacaktır. Utanıyorum oğlum artık. Utanıyorum lan. Millet neler neler konuşuyor, ne teknolojiler üretiyor. Biz burada konuşuyoruz. <laughs> Komik yani. Neyse, iyi tarafından bakalım. En azından Yüce Adalet artık Servet Sayar'ın cezasını kesecek. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.